Şimdi başlayalım Musa. Aslan'a adadan yıldız. Bu kardeşime çok rica ediyorum, bu haberi yapan kardeşime. Ya ben hani şeyci değilim, duyumcu falan da değilim. Ben gazeteciyim. Ben bu gazetede de yazılar yazdım. Eyüp Yıldız Fotomaç yazın. Benim basketbolla ilgili yazılarım var yani. Bu gazetede çalıştım ben Musa. Fotomaç gazetesinde.
Evet biliyorum, hatırlıyorum.
Arkadaşlar, bu haberi yapan arkadaştan ya spor yorumcusu Eyüp Yıldız'ın aldığı bilgiye göre Jefferson Lerma menajeri tarafından Galatasaray'a önerilmiş diye eklesen ne olur? Bak biz burada hep paylaşıyoruz. İmzalarıyla paylaşıyoruz. Bütün gazeteci arkadaşlarımız. Bu öncelikle bir sistemimi yapayım Musa. Biliyorsun Jefferson Lerma haberini burada seninle biz paylaştık. Crystal Palace'ın Kolombiyalı ön liberosu Lerma için düğmeye basıldı. Ara transferde defansif orta saha takviyesi yapmak isteyen Galatasaray, Crystal Palace'ın yıldızı Lerma'yı gündeme aldı. Daha önce de Cimbom'la adı anılan 29 yaşındaki ön libero için teklif hazırlanıyor. Şimdi tabii somut bilgi çok fazla vermemiş. Somut bilgiyi ben vereyim Musa. Crystal Palace'da defansif olarak çok iyi işler yapıyor. Zaten ciddi de süre alıyor. Ama hücum tarafında eksik bir futbolcu. Bu nedenle devre arası kontratından çıkma düşünceleri var. Menajeri de iyi bir teklifle Türkiye'ye getirebilirim diyor. Biz de Torreira'yı hem yedekleyecek hem de Torreira ile beraber 8 numaraya atletizm katacak bir defansif orta saha arıyoruz. Şu an Galatasaray'ın gündeminde Musa. Bonservis bedelini de öğrendim. İstenilen 8-9 milyon euro bandında bir bonservis bedeli var Musa.
Abi bak, az önce çok kritik, her şeyi unut, hiçbir şeyi aklında tutma, senin söyleminden tek bir şey söyle. Crystal Palace çıkmak istiyor. Devre arasında zaten bitiriyor. İyi bir oyuncudan neden çıkmak istesin ki yani mesela? Öyle bir adam Galatasaray'da işi var, ne işi var? Ben almazdım. Hani mesela ben o
Abi kötü değil, kötü değil. Bak Torreira'nın da hücumu yok. Var mı Torreira'nın? Arada işte bir tane vurdu, Fener'e gol attı.
yok.
Torreira, Gabriel Sara'nın yaptıklarının yarısını yapabiliyor mu hücumda? Şimdi Torreira kötü futbolcu mu? Değil. Ama mükemmel bir 6 numara da değil. Mükemmel 6 numara Selçuk İnan, Felipe Melo 6-8'de baktığında. Bunlar hem Torreira gibi savunma yapıyorlardı hem de Hacı gibi gol katkısı veriyorlar. Şimdi Lerma da defansif olarak çok iyi bir futbolcu. Kötü futbolcu değil.
Bak yılanın
Sen 6 numaradan çok fazla hücum katkısı istemezsen Lerma'yı alırsın. Bizim yıllardır, 2 yıldır Torreira'da aldığımız katkı gibi düşün.
yazdığı üzerine Amrabat'tan ne farkı var bu oyuncunun? Mesela o zaman hazır Amrabat'ı alsalardı.
Amrabat'tan çok daha güçlü. Amrabat'tan çok daha güçlü. Amrabat'tan çok daha hareketli. Amrabat'tan çok daha sert. Amrabat'ın mesela o attığı pas var ya, Tadic'e attırdığı gol var. Onu yapamaz. Onu yapamaz. Ama defansif olarak Amrabat'ı sırtında taşır. Lütfen. Yunus NTV Spor Radyo ve Radyo Spor'da programlar yaptım. Hatta 13 yıl Radyo Spor'da sadece basketbol değil, spor haber programları da yaptım. İddia programları da yaptım. 13-14 yıl çalıştım yani. Eyvallah hatırlattığın için teşekkürler. Evet Musa, bize Dybala lazım demiş Galatasaray sevdalısı. Sen böyle düşünüyor musun?
Abi yani 10 numaraya bir adam lazım ama 10 numaraya 10 numara oynayacak ama 10 numara oynarken de koşan bir adama ihtiyacımız var. Yani Dybala'nın tam özelliği öyle bir adam mı? Mesela abi işte bak 30 yaşını gördüm mü ben bir anda böyle tüylerim diken diken oluyor yani. Bana bir şey geliyor hani kal geliyor derler ya. Ben o tarzda istemiyorum abi. Ben bu adamı alacağım, bir de bu adamla yanlış hatırlamıyorsam Roma yeni sözleşme yaptı. Bir de bonservis vereceksin. Ya bonservis vereceksen ben bu adama gitmem abi yani. Böyle bir adama gitmem. O adam o paraları öyle bir adama vermem abi.
Yunus Bakırcı teşekkür ediyorum. Sağ ol kardeşim. Şimdi Musa, bak ben bizim takımdaki esas eksikliğin 10 numara olduğunu düşünmüyorum. Mertens'i var. 45-50 dakika oynuyor.
Peki sana 10 numarada Yunus oynar mı?
Bir dakika, bir beni dinler misin? Beni dinler misin? Çift santrafor planım var.
Dinliyorum.
Doğru mu?
Evet.
Çift santrafor planında hele 4-4-2 ile çift santrafor oynayacaksan 4-4-2'de 10 numarayı sen orta sahada Dybala, Torreira yapamazsın. 3-5-2'de bir ihtimal. Şimdi Galatasaray'ın arkadaşlar aradığı oyuncu Jefferson Lerma'nın hücum katkısı verebileni aslında. Yani Jefferson Lerma'nın hücum katkısı verebileni. Şimdi bizde arkadaşlar Mertens 10 oynar. Gabriel Sara izliyoruz, görüyoruz 10 oynar. Yunus Akgün 10 oynar. Artık kim 10 oynar? Kerem Demirbay. 4 tane 10 numara oynayabilecek adamım var. Peki kaç tane sert atlet orta saham var? 1.
Lucas Torreira. İki kim? Gabriel Sara. Torreira kadar sert değil. Başka? Berkan. Torreira kadar sert değil. Yok. Bizim almamız gereken futbolcu işte McTominay tarzı, Goretzka tarzı, işte başka Fofana tarzı defansif yönü kuvvetli bir orta sahamız. Dybala ile ilgili de herhangi bir girişim yok Musa. Herhangi bir girişim yok Dybala. Bu arada Dybala hem Fenerbahçe hem Galatasaray'ı 2 sezondur reddediyor. Bu bilgiyi de verelim Musa. Bu adam 2 sezondur Galatasaray'ı reddediyor. Fenerbahçe'yi de reddediyor.
Ha ben almazdım abi. Yani
Jose Mourinho Dybala'yı istemedi değil. Dybala gelmek istemedi.
bence Jose Mourinho ile de Dybala arasında problem vardır. Orada hani böyle tercih anlamında gelmek istese Galatasaray'a gelir bence. Hani bak ben sana söyleyeyim. Jose Mourinho ile iyi geçinen oyuncu sayısı çok azdır abi. Kim iyi geçinir biliyor musun? Szymański iyi geçinir. O tarzda mı Dybala bir oyuncu yok. Szymański'ye ne diyor? Metiyeler diyor. Çünkü Szymański böyle gelecek vaat eden bir oyuncu. Jose Mourinho da oraya işliyor. Acaba içinden bir muhteşem bir 10 numara çıkarmanın peşinde mesela. Ama o çıkmıyor. Bana 10 tane Szymański 10 tane Szymański olsa ligde sonuncu olursun herhalde yani. Değil mi?
Bu arada Jose Mourinho Everton'a giderse şaşırmam. Holigan bir avukat 5 tane üyelik göndermiş. Avukat Bey'e teşekkürlerimizi iletiyorum. Sağ olsun. Musa, Newcastle, Everton Newcastle maçını seyrediyorum. Şeyde, Dalyan'da. Orada çok İngiliz var arkadaşlar. Dalyan'ı bilenler bilir. Bayağı orada oturuyorlar. Yıllardır ev falan almışlar. Yani yaz kış İngiliz var orada mekanlarda. Paraları da var tabii. Bizim gibi de değiller. Everton Newcastle maçını izliyoruz Musa.
Yani
0-0 bitti. Ondan sonra bir bizim yanımızda şey çocuk var ya, Mourinho'yu sorar mısın dedim. Benim çok İngilizcem yok. Mourinho'yu sorar mısın dedim. Hani Everton falan yazılıyor ya. Oo, no no no. Başka bir şey söyledi de onu ben burada söylemeyeyim. İngilizce böyle argo bir şey söyledi. Öyle bir şey çıktı. Fakat kesinlikle taraftarlar hiç kimse istemiyor dedi Mourinho'yu.
ama İngiltere'de bir
Ama ben şunu biliyorum. Everton teklif yaparsa gider yani Premier Lig'e.
yani İngiltere'den ciddi İngiltere'den ciddi teklif olduğu konuşuluyor Mourinho için.
Everton iyi takım çünkü.
Gider gitmez Mourinho bakacak savaşı kazanamayacağı bir savaş içerisinde. Takımı kötü. Abi bir kere takımı çok kötü Mourinho'nun. Yani ben Acun Ilıcalı'nın bu kadar medyaya çıkıp oraya buraya saldırmasındaki bir tane sebeplerden birinin de Fenerbahçe'nin top oynamadığıdır. Yani şimdi senin benim önüme düşen istatistik. Şimdi sen neye tutunuyorsun? Ben neye tutunuyorum? Galatasaray'ın ön tarafta yaptıklarını. Eleştirilerimizi de yapıyoruz. Bak az önce ne yaptık? Eleştiri de yaptık. Çok da gol yiyoruz dedik. Bunu çözmesi lazım dedik. Fenerbahçe'ye gel. Bunların ikisi de yok. Hem gol yiyorlar. Ne oldu? Hani Fenerbahçe 15 golden fazla yesin. Şimdiden kaç gol yedi Fenerbahçe? Ne oldu? Hani Mourinho, dahi Mourinho 15 gol mağlubiyet almayacaktı. Ne oldu?
Ya bir tane Fenerbahçe isim vermeyeyim de bir tane Fenerbahçeli eski futbolcu var. Mourinho bu ligde maç kaybetmez diyordu. Geçen gün bir Galatasaray maçından sonraki yorumunu gördüm.
Ne oldu?
Mourinho bu şekilde devam ederse sezonu tamamlayamaz dedi. Vay arkadaş be, ne kadar güzel analizler. 3 hafta önce Mourinho maç kaybetmez diyorsun. 3 hafta sonra Mourinho bu şekilde giderse sezonu tamamlayamaz diyorsun. Muhteşem yorumlar bunlar.
Abi işte diyorum ya 5
İsmi, adı bende saklı.
adı bende saklı, herkes biliyor kim olduğunu abi yani. Adını sen saklamana gerek yok.
Ama ben zikretmiyorum onu.
Senin önüne düşen herkesin önüne düşüyor yani. O
Tamam, ben isim zikretmiyorum. Ama bu tabii bir eleştiri bu arada.
tamam isim zikretme.
Bu kişisel bir şey değil ya. Bu bir eleştiri. Yani bu kadar tutarsız olunmaz. Mourinho bu ligde maç kaybetmez deyip haftalar sonra Mourinho bu şekilde devam ederse sezonu tamamlayamaz diyemezsin yani. Bu kadar tutarsız olamazsın yani. Ha, ikinci söylediğin doğru bu arada. Ama ilk söylediğin ne kadar gaza gelmiş, ne kadar aslında akla mantığa aykırı. Onu anlamak lazım. İlk söylediği mantıksız.
Şuna bakmak lazım. Onu ilk söylediğinde onu söylemesi çok böyle çok önemli, böyle çok böyle ütopik bir şey. Öyle bir insandan bekliyor musun? Ben beklemiyordum ama söyledi yani. Şimdi gelelim, ben onu söyleyip söylememesine takılmıyorum. Mourinho mesela çok kötü bir hoca. Acun o yüzden çıkıyor işte oraya buraya saldırıyor. Diyor ki işte böyle olursa böyle edeceğiz diyor mesela. Abi bak top oynamıyor ki takım. Bence bana göre Beşiktaş daha bireysel oyuncuları var. Ben Beşiktaş'ın takım olarak değil de ama bireysel oyuncuların kalitesinden kaynaklı Beşiktaş'ı bir tık daha öne yazıyorum mesela.
Bu da benim fikrim. Hani hangimiz daha iyi biliyoruz?
Evet, zaten bir tık daha öndeler şu an. Bir puan öndeler. Arkadaşlar Osayi konusunu konuşmuştuk. Bir kez de Musa ile beraber konuşalım. Bu adam Fenerbahçe'den güzel bir para koparmak istiyor. Koparma noktasında. Bundan da Galatasaray'ı birazcık şey yapıyor Musa. İşin içine dahil ediyor. Herkes zannediyor ki Galatasaraylılar kendi kendine gelin güvey oluyor. Hayır. Bu algıların, bu Osayi Galatasaray sezon sonu olabilir haberlerinin çıkma nedeni Osayi, dolayısıyla onun menajeri. Menajerinden kaynaklı çıkıyor bu haberler. Ha, bence istediği parayı kopartacak ve kalacak. 2,5-3 milyon euro bonuslarla beraber para istiyor. Bu parayı koparacak ve kalacak. Benim tahminimce. İkinci bir Batshuayi vakası yaşamak istemiyorlar.
Kalsın da abi.
Ama anlaşamazsa ya Ali Koç inat eder, sen bu kadar para etmezsin demişti ya Abdülkerim Bardakçı'ya. Osayi'de sen bu kadar para etmezsin derse sezon sonu
Demez abi.
ben Osayi'yi isterim. Sezon sonu ben Osayi'yi isterim Musa.
Abi kötü oyuncu değil ama demez abi. Hiç o toplara girmeyelim. Çünkü Osayi senin dediğin gibi Batshuayi'den de bunlar dili yandı. Tamam mı? Yoğurdu üfleyerek yiyorlar şimdi bunlar. Tamam mı? Batshuayi'den dilleri yandı bunları. Bak göreceksin adama istedikleri parayı verecekler. O paraları zaten vermeyelim abi. Yani biz onların verdiği paraya göre şey yapacaksak vermeyelim abi. Galatasaray'ın böyle bir şeyi yok. Bak Galatasaray o zaman da doğru iş yaptı. İrfan Can Kahveci mevzusunda da doğru iş yaptı. İrfan Can Kahveci'nin maksimum edeceği para 4,5-5 milyon euro bandındaydı. Biz, sen, ben, Günay o zamanki yaptığımız yayınlarda bunu dile getirdik. Onlara 11 milyona girdi. Olmaz. Ben vermem, vermezdim. Vermedik de. Burada da versinler abi. Ama yani Batshuayi'de yaptıkları hatayı burada yapmazlar gibime geliyor.
İrfan Can'da durum ne abi? Yani bizim İrfan Can'la ilgili bir ilgimiz yok. Biz Osayi'ye de bu arada teklif yapmadık. Şu an teklif yapamazsın Osayi'ye.
İrfan Can Galatasaray'ı yanlıyor abi. Yanlıyor. Yandan yandan böyle şey yapıyor.
Ya ama İrfan Can bizim için net hata olur yani. Net hata olur. Şu an Fenerbahçe'de de süre alamıyor. Oynadı, bir gaza geldiler. İrfan niye oynamıyor? Ben de onu soruyorum. Oynatacağım falan filan dedi. Akıl oyunu diyorlar. Bir de buna. Adama soruyorsun İrfan'ı niye oynatmıyorsun? Bilmem, oynatmam gerekiyormuş
Abi
demek ki falan diyor. Yani
geçen seneki İrfan yoksa oynatmıyorsan abi, geçen seneki İrfan'ı oynatmıyorsan bence çok büyük bir problem var abi. Geçen seneki İrfan Can oynar abi. Bak net söylüyorum. Geçen seneki İrfan Can Kahveci oynamıyorsa Mourinho ile alakalı.
ya işte Abi daha önemli bir şey söyleyeyim ben sana. Bu Saint-Maximin şeyin siyah, Emre Mor'un siyah versiyonu. Siyahi versiyonu. Peki herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Güzel, keyifli bir yayın oldu dostlar. İyi ki varsınız. Hepiniz bizim için çok değerlisiniz. Akşam saat 8'e yayın koydum. Bu akşam saat 8'de de canlı yayınımız var. Musa Yıldız'la prim ödemelerini yaptım arkadaşlar. Ekstradan antrenmana çıkacak. Akşam da benimle beraber olacak. Haşırtingen yaptım Musa Yıldız'a. Akşam 8'de Musa Yıldız'la beraber gözlerinizin içine baka baka sizlerle Galatasaray'ı konuşacağız yine.
Bu arada ben de o zaman reklam yapayım.
Sizleri çok seviyorum.
Arkadaşlar Derin Haber'de 22.200 olmamıza 2 kişi kalmış. O gönüllü arkadaşlarımızı arıyoruz ve Derin Haber'i bilmeyen hala arkadaşlarımız varsa bizim de ekstradan bir kanalımız daha var Derin Haber. Bilmeyenler olduğunu düşünüyorum. Lütfen orayı da takip edersiniz. Derin Haber 1905. Ben varım.
Nasıl bilmiyorsunuz arkadaşlar?
Bir sürü arkadaş var.
Şunu hiç mi görmediniz ya? Bakın Galatasaray'ı arka planda yöneten kanaldır burası. Bakın izleyin. Bu kanalı
Abi daha o introyu da değiştir. Daha böyle yapay zekalar çıktı. Ona göre <laughs> ayarla.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Evet. Derin Haber'e bekliyoruz.
Akşam 8. Tamam mı Musa, yeterince reklam yaptın.
Derin Haber'e bekliyoruz.
Akşam
Derin Haber'e bekliyoruz. Oradayız. Oradayız. Oraya bekliyoruz falan. Daha ne yapayım abi?
hoşça kalın.